İlham veren üniversite düzenlediği etkinlik ve projelerle öğrencilerin kariyer hayatlarına katkı sağlamaya devam ediyor.
on iki on dört Mayıs tarihleri arasında Süleyman Demirel Üniversitesi Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek olan otuzuncu İletişim Fakültesi Dekanları Konseyi başladı. Öğrencilerin kariyer hayatında da çok önemli bir yere sahip olan bu konseyin detaylarını sizler için derledik.
Farklı şehirlerden üniversitelerin İletişim Fakültesi dekanları Süleyman Demirel Üniversitesi Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde buluştu. Bu bağlamda İletişim Fakültesi Dekanları Konseyi'ne katılan öğrenciler konsey hakkındaki duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Birçok farklı ilden dekanlar toplandı. Gelecekte kariyerime katkısı olacağını düşünüyorum böyle etkinliklerin. Bu etkinliği yaptığı için Süleyman Demirel Üniversitesi'ne de teşekkür ediyorum.
E, bence bu sene bu etkinliğin okulumuzun da düzen, okulumuzda düzenlenmesi e, çok güzel ve atölye olarak birçok öğrenci de bunun için çok çaba sarf etti. Bence çok güzel. Öğrenciler de e, bu durum için bilgi sahibi oluyorlar. E, fakülte dekanlarını tanıyorlar. Yani bizim için çok güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
Etkinlik gerçekten e, kariyer hayatımda bana yararlı olacağını düşündüğüm bir etkinlikti. E, Buradan tekrardan emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Etkinlik çok verimli geçti. Süleyman Demirel'e bu etkinliği düzenlediği için çok teşekkür ediyoruz. Mutluyuz.
Böyle bir etkinliği duyunca bir heyecanlandım zaten ve bu etkinlikte bulunmak istedim açıkçası. Çünkü böyle etkinlikler sürekli olmuyor. Bu etkinlikte bulunmaktan, bu etkinlikte hizmet etmekten mutlu ve gururluyum açıkçası.
Ben de İletişim Fakültesi öğrencisi olarak böyle bir toplantıda bulunduğum için mutluyum. Çok güzel, değerli bilgiler verdiler bize. Umarım ileride daha iyilerini yaparlar. Teşekkür ederim.
Geleceğin iletişimcileri olan öğrenciler etkinliğin çok verimli geçtiğini vurguladı.